Oynuyorum lan herkese bir kez daha merhaba. Örümcek Adam 2. <clears throat> Ben niye hep Örümcek Adam'ın ismini yanlış söylüyorum? Neyse, The Amazing Spider-Man videolarını bundan sonra 40 ve 45 dakikalık olacak şekilde de maksimumda 1 saat olacak şekilde haftada 2 kez yayınlayacağım söylemiştim. Eğer bunu yaparsam günde gelen video sayısı düşer, hatta haftada en fazla 3 video yayınlayabilirim. Ben de bunu arttırmak için alternatif olarak oyunlar kullanmaya başladım. Şimdi Happy Wheels oynuyoruz. Başlayalım bakalım. The Box. Pogo. Hadi. Hadi Pogo. Pogo. Onanın oha. Yuh, daha başlar başlamaz. Sword Throw Rush. Neyse. 5 alanları oynamak istiyorum. Pogo. Kesin götümüze bir şey girecek ya. Oha. Yo yo, ileri git Pogo. İleri git. İleri git. Ne olur ileri git Pogo. Oha. Yuh Pogo. Oha. Yuh yani. Neyse, father olalım. Bu father'sa. Ben father'ım. Anın. Umurumda değil. Oo. Lan. Şşt, alo. Nasıl father'sın sen? Kodumun father'ı. Wow. Oh. Benim buraya geçmem bir mucize. Hayır. Aman kafan kırılmasın. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Onun ooo. Neyse dur, tekrar oynayayım. Hoşuma gitti çünkü bu oyun. Hatta dur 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 dur. Bu sefer bunlarla oynayalım, daha eğlenceli olur. Kulağım kaşındı lan. Yorgunum anasını satayım. Oh. Of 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 of. Tamam, anneyle fazla aksiyon yapmayacağız yoksa çocuklar öksüz kalacak. Bunu anladım. Oh. Tamam. O amcayı deneyelim. Hadi amca uç. Uç pezevenk. Adamı parçaladım ya.
Oo. Jones'u deneyelim lan. Vallahi canım sıkıldı. Bütün karakterleri deneyeceğim ben burada. Oo pezevenk. Anan anan seni. Neyse dur. Bununla daha eğlenceli olur. Hop hop. Bir dakika, niye bu tip karakterlerde bu sürekli oluyor anlamadım. Hadi bakalım Noel Papa. Aga yapan adam sorununu yapmış, ciddi söylüyorum. Ha tamam. Motorlu ve ateş. Ah. Kaşından yerimi kopardım ya. Kabuk kabuk tutmuş böyle çart diye çıktı. Hık. O karı kurtulacak. O karı kurtulacak. Woo! Hop dikkat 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 dikkat. Hadi lan. Of. Dibine kadar hissettim parçalandıklarını. Tamam şu abur cuburcu ablayı deneyin. Anın kadın fırlıyormuş lan. Hop. Hadi bak abur cuburlarını yok ettiler hadi. Gerizekalı mal embesil şiş o camış. Abur cuburların gidince tabi hayattan soğudun değil mi? Camış seni. Anan, anan. Hayır hayır oradan gitme. Ah kodumun göbeklisi. Neyse ya, bununla geçmemiz gerektiğini ben çok net bir biçimde anladım. Hani sonuna kadar anladım. Orada 15 dakika geçtiğimiz için uzun ve haftada en az seri olacak video. Kes lan. 15 dakika sınırını nasıl aştığımızı da söyleyeyim. Zaten söylemiştim Örümcek Adam videosunda, emin değilim ama söylemiş olmam lazım. Anın anın. Artık YouTube 50 video sınırını koymuyor 15 dakika yani aman. Hani normalde eskiden yanlış hatırlamıyorsam copyright yemediğin sürece 50. videonu koyduğun zaman 15 dakikadan uzun videolar çekebiliyordun. Ama artık YouTube devir değişti lan falan demiş. Bir şey yapmış arkadaş.
Telefon numaranızı yazacaksınız. Bu hani şeyi engelliyor. İlkokulu gerizekalıların YouTube'a basmasını engelliyor. Götüme girdi yalnız. Ah işte o sayede. Hani baştan belirtiyorum, sakın annenizin cep telefonunu vermeyin, yoksa çok sinir edici mesajlar gelebiliyor. Hani oğlum ne yaptın sen gibisinden olabiliyorlar. Neyse Allah'tan benim kendi telefonum var da. Aman. Ya oynamıyorum ya, umurumda değil anasını satayım. Bu tip şeyleri çok seviyorum. Hop. Yo. Riskim olmadı. Tobuscus Survival. Tobuscus. Merak ettim neymiş? Of. Victory olaydı sevinirdim yine. Bana kalırsa bunu Toby bile oynayamaz. Dark. Demo. Güzele benziyor da önümü göremiyorum. Anam. Go back ne alaka ya? Ananı satayım, go back al. Bir bok olmadı. İşte korkmadım. Bu mudur ya? Ah. My first impossible. Mission impossible. Gas practical. Ya zaten bunun impossible olduğu belli anasını satayım. Şu gerizekalıdaki hop. Eyo. Neyse siktir et. Bu da güzel değilmiş. Ha, Pogo Challenge sonunda. Onu satayım, onlar mayın lan. Evet. Veyo. Pogo Challenge yo. Woo! Ikına ıkına Pogo'ya neler yaptırıp. Hayır Pogo. Ananın kafan girecek tamam. Hop. Allah seni kahretmesin Pogo. Pogo be. O öl ya, geber. Hadi. Ah.
Oley! Ay, ay. Dedim. Tamamdı bak, bu iyiydi. Hoşuma gitti. Jet Arrow Vehicle. Deneyelim bakalım. Yok aga. Hadi. Tutun şunu. Oha, kadın zıplattı. Hadi lan. Aaaa! Woo! Sexy and I know it. Ki hiç de seksi bir kadın değildi. Stupid level, Captain Sparklez. Stupid level, tamam. Oha. Oha. <laughs> Güzelmiş lan. Shot to Kill. Oynadık mı az önce? Bana mı öyle geliyor? Ne yapacağız? Neyse. Exit to main menu. Kill Santa. Oo, işte bu güzele benziyor. Hehe. Uh-oh. Videonun acaba kaç dakikası yukarıda geçti bilmiyorum ama. Özür diliyorum şimdi. O. En azından Victor'u alsaydım. Pezevenkler ya. Funny Sword Escape.
Oh, my leg! Ah!
Oh.
Oh, my leg! Gah! Ah! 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 Save me!
Hayır hayır hayır.
Ah!
Oo.
Oh, my leg!
GG oldu pezevenk.
Gah! Ah! Gah! Oh, my leg! Ah! Gah! Ah! Gah!
Hadi çıkın.
Ah! Gah!
Testere filminden fırlama yemin ediyorum ya. Adam testereyi izledikten sonra buraya gelmiş bana kalırsa. Uykum geldi.
Ha tamam dur. Bir dakika, videoyu donduruyorum. Arandık. Yok abi, ben bunu oynamam çok saçma. The Box. Ha, evet bunu oynadık. Aga sen bunun içine ne doldurdun ya? Ha bak güzel benziyor. Şunu oynayalım. Pogo.
Oh my God!
Olsun Pogo, fazla bir şey girmedi, rahat ol. Erkekliğinden taviz vermedin. Hadi zıpla Pogo, zıpla seni oçe. Tamam Pogo, Allah belanı vermesin. Ben baba olup yoluma devam ederim anasını.
Ho ho ho!
Bir bok girmedi za.
Ho ho ho!
Bir dakika. Karakter değişikliği. Oğlum hadi.
Ho ho ho! Ho ho ho!
Aa, dursam bir türlü, durmasam bir türlü arası. Neyse bu olalım. Hadi. Oha. Adam direkt parçalandı. Çüş. Oh yeah. Oh.
Ho ho ho!
Oh. Nasıl victory değil? Nasıl değil?
Ya nasıl olmaz kahretsin ya. Üf. Kafa buluyorsunuz benle. Uykum geldi. Ah evet. Santa. Wow. Neyse şu milletin yaptığı oyunları bırakayım da kendi oyunlarına bakalım. Aa, Pokemon Training. Başka yok mu? Alo. Ha. BMX Park, The Hotel, The Office, The Gas Train, DC Metro Station, Inflation, Mount Mayhem. Ne? Wipeout mu? Yep. Bu denenir işte. Pogo Race. <laughs> Güzel yapmışlar lan. Tamam, burada Pogo olunmaz, tamam. Geç oldu ama anladım. Önemli olan anlamaktır. Dağılın. Hop hop hop. Yumruk duvarıydı değil mi la? Oo. Güzel olmuş lan. Ah, nasıl grablanıyor bilmiyorum ki. Ah. Karakter değiştireceğim bir dakika. Şu an sırf eğlencesini oynuyorum, haberiniz olsun. Eyo. Lol. Hadi bakalım motorcu pezevenk. Ya şaka mı yapıyorsun? Motorcu pezevenk. Kafanıza koyayım. Pokemon Training. Motorcu pezevenk. Pogo. Tamam satayım. Oynamıyorum ya. Crime City. Blue screen. Blue screen. Ah tamam. Cinin nasıl gidiyoruz? Nasıl? Alo, nasıl gidiyoruz? Shift. Shift'le mi? Ah tamam.
Oh God!
Oo. Çok MLG olmuş. Nitro, Nitro. Oh yeah, fuck you bitch. Liverpool yok, bir dakika. BMX Park lan. Yo, Temple Run, Temple Run, Temple Run. İnadım inat lan.
Oha, ne oldu? Yuh. Oyuna kafayı yedirttim. Oyunu çok güzel bunun ya. Tablette oynadım. Ama orada bu kadar kolay tecavüze uğramıyordum. Of, girdi yalnız ha.
Damn it!
<laughs> Acaba ne kadar uzun sürüyor? Zıpla! Zıpla! Yine girdi pezevenk. Olsun, en azından devam ediyorum. Vay oç vay. Neyse bir daha hadi. Bitmesiye kadar. Da çabuk bitecek gibi bu gidişle. Tamam. <sighs> Hayır. Maymun insan karışımı canavar tarafından tecavüze uğrayıp ölmek istemiyorum. Oh yeah, fuck yeah. Çık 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 çık. Ne oldu? Girdi mi? Maymun hayvan karışımı canavar. Maymun kuş karga karışımı. BMX Park. Hop yeah, BMX Park. Hadi. Tamam. Neyse. Hayır. Hepsi o pezevenk çocuk yüzünden oldu ha. Abdestsiz abdestsiz dolaşıyor. Cenabet.
Ay. Güzeldi la bu da. Başka ne var? Crime Stairs, Pokemon Training, Speed Bridge, Crimson The Hotel, Office. Açım. Kusacağım. Bir de çıkıp demiyor ki aga hangi işletim sistemi la bu? Anasını oha. Oh! Nasıl uç lan bu? Ananı. Asiktir. Neyse. Başka bir videoda görüşmek üzere.